Ticarette yerel para kullanımı yaygınlaştırılacak anlaşma yapıldı. Türkiye Rusya'dan gaz alırken ruble ödeyecek. Yerel paralar iki ülke ticaretinde yaygın hale gelecek. Peki sistem nasıl işleyecek ve hangi formüller masada? İşte yanıtlar.
Rusya ile ticarette yerel para dönemi başlıyor. İki ülke doğalgaz ticaretinin ruble ile yapılması konusunda anlaştı. Doğalgaz ödemelerinde kısmen rubleye geçildi. Sistemin ne şekilde işleyeceği, para birimleri arasında nasıl geçiş sağlanacağı konusunda ise birçok senaryo gündemde.
Ya şimdi gaz alımı için ruble ödeyeceğiz. Ruble için Türk lirası kullanırsak Türk lirasına talep artacak. Türk lirasına talep artarsa elimiz rahatlayacak.
Türkiye enerji faturasının büyük bir kısmını Rusya'ya ödüyor. Geçen yıl doğalgaz ithalatının yüzde kırk beşi bu ülkeden sağlandı. Gaz akışı Türk Akım ve Mavi Akım üzerinden yapılan kontratlarla devam ediyor. Önümüzdeki süreçte kontratların nasıl işleyeceği de merak konusu.
Şöyle bir formülizasyon da geliştirilebilir ki birçok ülke arasında bu dediğimiz var. Ya ben sana doğalgaz veriyorum, sen karşılığında e, ruble bazında ya da T L ruble e, kuruna dikkat ederek şöyle ticari hani ürünler ver. Hani örnek veriyorum, hani bunun gibi e, farklı ürünler bana sağla e, tarzında bir e, anlaşma da imzalanabilir.
Rusya ile sadece gaz ticareti değil, yerel ödeme sistemleri üzerine de çalışmalar yürütülüyor. Yerel para birimlerinin karşılıklı kullanımını arttıracak bu sistemlerin ticaret hacminin genişlemesine katkı sağlaması bekleniyor.